Az, az önce sana ne yazdı abi?
Çok <laughs> normal
Ha?
normal hayatta çok etmiyorum da böyle oyunda falan sinirlenince.
Etme zaten. Etme etme. O, oyunda da etme. Genel olarak etme. Kötü bir şey.
Kamu spotu.
Teliferi sen ne diyor musun? Sen çok küfürbaz bir adammış gibi geliyor bana.
Makarasına ediyor ama.
Abi oyunda
Yok, sinirleniyor ya o belli. Immortal'sa sinirleniyordur kesin yani. <laughs> Immortal Elo'da küfür etmeyen bir tek şey var. Kılıç Arslan var anasını satayım.
Mental kalmıyor abi o arada.
Bir de T R abi. Yani iki kat.
Ha, T R direkt Türkiye küfür ediyorsun.
Aynen öyle.
Odin falan çekiyorlar mı Immo'da?
Ne yapıyorsun mesela? Odin mi? Çekiyorlarsa hangi elosun?
Immo'da. Ben Gold'um dedim ya.
Ha.
Çekiyoruz çekiyoruz.
Çekiliyor ya. Odin niye çekilmesin? Odin de sonuçta oyun içerisindeki bir silah yani.
Hani abi hayır abi hani e, mesela Silver'da ya da Bronze'da diyorlar ki mesela Odin silah değil yani. Orada kabul edilmiyor silah olarak.
Tamam. Onun için o
Allah Allah.
Yani
Neymiş Odin?
elo'dalar işte.
Odin O- Odin çekene sövülüyor abi.
Sopa mı?
Odin çekene sövülüyor.
Hı.
Hmm. Yani takım arkadaşı da olsan sövüyor musun?
Abi çünkü bronzda yo yani takım arkadaşı olsan sövmezsin muhtemelen de. Yani Odin alan böyle hep herkesin gözünde kötü biri olarak gözüküyor.
Allah Allah ya.
Tüh ya. Üzücü olurmuş ha öyle olursa.
Anlıkiymiş.
Ama profesyonel maçlarda bile Odin oynuyorlar.
Hayır abi şimdi Silver'da falan adamların eğimleri o kadar iyi değil. Immo falan. O kadar immo
Tamam.
Ha, o yüzden Odin alıp tarayayım.
yani.
Ha, biri gider diyor mermilerin.
Yani abi Odin alıp tarıyorsun.
Ha bak güzel bir açıklama yaptı çocuk ha harbiden.
Odin alıp tarıyorsun. Mesela ben Vandal'layım.
Haha.
Niye ben bilmiyorum ama. Mesela Odin hızlı sıktığı için vuramıyor.
Olur abi. Olur sen olursun fark et ben olayım.
Sen ol ben ol. Since ben olayım.
Hı.
Tamam. Mesela benim.
Tamam o aynen Ferit o. Teleferit olsun.
Ben de olabilirim.
Silver'ım ben. Gold.
<laughs> Ama abi siz olursanız olay değişiyor. Sizin eğiminiz iyi. Yani bir one tap.
Tamam hayır, hayır. Ben ama Gold Ferit.
Aynen.
Ha.
Altın bir Fero.
Ama öyle bir Ferit düşün. Yani benim yeteneğim yok.
Odin
Altın bir Fero.
Ya yeteneğim yok demeyeyim de kötü oynuyorum ya.
Odin hızlı
İyi değilim o kadar.
ha, Odin hızlı e, sıktığı için Vandal'la tarayana kadar ya da e, sprey atana kadar işte e, Odin seni öldürmüş oluyor orada.
Ha ama direkt vücuda çalışsan da Vandal'la. Burada aim devreye giriyor aslında biraz.
Yani evet eğimin iyiyse Odin'le iyi tutturursun.
Doğru diyorsun.
Odin oynamak da zor bu arada.
Ben oynamıyorum valla.
Bence de zor. Öyle kolay değil ya Odin oynamak.
Evet abi scope'u falan kapadığında bazen mermiler değişik yerlere gidiyor.
Doğru.
Çok doğru.
Öldürün şu Mixi'yi.
Değişik yerlere gidiyor doğru.
Ama scope'u açınca yani sekmiyor valla.
Sincap Gold değil ya.
Platın abi şu an.
Gold musun lan?
Plat.
Doga yirmi yedinci ayın kutlu olsun. T R Raiden on sekizinci ayın kutlu olsun. Çok teşekkürler.
Ya bir de abi Gold'da falan Odin'le on iki sıfırdan maç falan çevriliyor.
on iki sıfırdan maç çevriliyor. Nasıl yani? on
Nasıl oluyor lan o?
Mermiler direkt mentale gittiği için
iki sıfır şu an mesela ben o on iki sıfır yeniliyorum.
Aynen.
Sen Odin alıyorsun ve maça mı çeviriyorsun?
Gold bir ve bu arada.
Gold birim ben de.
Ya Gold'da olmuyor da o biraz Silver ve Bronze'da oluyor. Gold'da o kadar Odin çekilmiyor. Benim bildiğim kadarıyla yani oynadığım verilere dayanarak. Abi öyle yani.
Hmm.
sıktığın mermi adamların mentaline gidiyor abi.
Evet. Bir de adamlar sinir oluyor böyle Türk server'ı ise özellikle.
Oo.
Hmm.
Ya nasıl ölmedi?
Chatten bir,
Yanında patladı ya bomba. Ha?
bir anda bağırdım.
Bağırmasana abi, çoluk çocuk burada.
Korktum abi bir anda.
Aa, özür dilerim abi.
Baksana korkuyorlar abi, yapma.
<laughs> Bu ne abi? Şimdi de böyle şeyler mi olacak?
Bu daha uzakta patladı ama patladı diye daha fazla damage vurdu.
<coughs>
Liquid Vibe.
Gustav yok etti.
Ama FaZe Clan da geldi buraya.
Aa B B L üçüncü.
Abi o ne circle ya?
Ne diyorsun lan? Birinci lan, birinci oğlum, birinci de lan.
Ha ama ben oradaki şeyi gördüm, sıralamayı gördüm.
He.
Baba çok kötü circle ya. En son gireceğiz circle'e. En son circle'e.
İhtimal olarak hala alt ada daha ihtimalli
Çürükle.
Baksana köprüde bitiyor alan.
ama ihtimali doğdu bir anda.
Çok çok kötü bir yer.
otuz bir aslında komik bir sayı çünkü otuz bir asal bir sayı. Asal kelimesinin sonuna ak eklersek asalak olur. A harfini çıkarırsak salak olur. Tersten okursak kalas olur. Kalas odundan gelir, odun testere ile kesilir. Testere korku filmidir. Korku kategorisinin kategorisinin tersi komedidir. Yani otuz bir komedidir. Komedi de komik bir şey olduğu için otuz bir komiktir.
Ol
<laughs> Mükemmel. Bak şu an bunu tweet atıyorum.
Abi inanılmaz bir açıklama. At abi ben red.
Ben bunu tweet atıyorum. Gerçekten şu an aydınlandım. Yani yıllardır otuz bire neden gülünüyor amına koyayım deyip duruyordum yani kendi kendime ya.
Aydınlandık ya. Demek ki buna gülüyorlarmış abi bu insanlar bu zamana. Bunun kim ya?
Ama sığmıyor ya.
Anladık. Artı koy abi sonuna.
Olmaz ya. Makarası kaçar.
Makarası kaçar doğru. <laughs> Kopmaz insanlar S yazar.
Şey abi bir tane tweet yazma yeri var ya. E, bu şey gibi.
Tweet longer mı?
Aynen.
Onun da makarası kaçar ya.
Oraya yaz abi tweetini.
Abi o daha komik olur biliyor musun?
Önemli açıklama.
Longer atıyor.
Açıklama diye atıyorsun böyle o yazıyor.
Dur dur harbiden dur dur. Tweet longer.
Yayınlar hakkında açıklama.
Yayınlar hakkında açıklama diye yaz abi. <laughs> Onu koy amına.
Sign in with Twitter. <laughs> Dur. Ulan çok iyi ya. Ben çok sevdim bu P P G işini ha.
Ya koptuk ya yine ya.
Yapıyorlar bu sporu.
Her ay yapalım abi bunu.
Açıklama.
Yapalım abi T S.
Abi B B L neden o kadar dışarıda ya alanın?
Bir gizli bilgi dahilinde mi acaba, yukarıya mı gidecek?
Yani. Alanla birlikte mi gidiyorlar?
Makaraları o.
Yani doğru.
Çok doğru.
İlginç.
Düt, Monka Steer düt düt.
Götümüzü alana verelim taktiğiyle.
Her şey yaşanabilir ama ya. B B L hala altta bekliyor. Supermassive Space Clan da.
Tamam. Attım, geldi mi?
Ama Virtus Pro yukarıya gitti.
Heh, gelmiş.
Yok ya, her şey yaşanabilir bence hala
Attın mı?
R T'ledik abi.
ama.
Açıklama ünlem ünlem ünlem.
Acaba.
<laughs>
Bir sonraki seyfin, üçüncü seyfin ortası acaba şurası falan mı olacak?
Of.
Ya.
Kamuoyuna duyuru. <laughs>
L P T yazsana abi bir daha amına.
Dağdan çekme yok, Eren geldi. O bir te- sadece Miramar'da var.
İyi Ertuğrul. İyi yayınlar abi. Ufak bir sorun var. Chat'e mods, ıtıcım perit falan yazıldığında senin yayın ekranında görülen chatte hareketli ifadeler çıkıyor. Ben kendi chatimde neden göremiyorum? Acaba biliyor musun? Dostum bak şöyle yapıyorsun. Better T V Chrome yazınca şöyle bir şey çıkıyor. Bunu eklemen lazım e, Chrome'una.
Layoş var.
Bu da animated e, emotları falan göster göstermeye yarıyor. İşte öyle hareketli emotları. Olay bu. Gördüm Lego'nun story'yi şu an. Nükem Cry otuz altı aydır Pepega Akademi Kappa demiş. Çok teşekkür.
<laughs>
Kurduk ya Pepega Akademi'yi.
Navi'den bir oyuncu asmaya başladı bile karşıya.
Kurduk ya.
Hayırlı olsun valla. Ne yaptık?
Oh no.
Arabalardayız.
Bilmiyorum ki ko ananı s-
B B L ortadan direkt köprüye doğru yarış açtı.
Abi. Baba oraya çok zor ya ora.
Ama bak kanka, defalarca söylüyorum ya.
İlk ona gireriz ya.
Ha, takımın bildiği de bir şey bu.
Harbi mi diyorsun lan?
Okuyorsun.
Marco!
Yok giremeyiz, tamam giremeyiz.
Marco!
Fight bitsin.
Wow!
Anlatacağım. B B L iki kişi kaldı.
Baba yok etti çocuk.
İki tane kill aldı.
Marco coşma. Tamam yeter.
Bir gaza geldi gibi.
Sinirlendi Marco ya orada.
Söylerim sakinleşsin ya.
Five geçti. FaZe de geçiyor. Virtus Pro erkenden yukarıya oynamıştı.
Bu oyun zor ama ya birinci olmamız.
Güzel bir evleri, kampantları var.
İki kişi kaldık. Değil mi ki be?
FaZe Clan dört kişi. Sahil tarafından rotasyona devam.
Yedin mi sen tatlı? Tatlını.
O bak köşe boş.
Yedim, bitti bitti.
Ne yedin tatlı?
Bilseler altına geçerler.
Dedim ya abi soğuk baklava diye.
Baklava abi.
Doğru.
B on iki.
Abi B on iki eksikliği falan mı?
Ben de B on iki... Ha işte bende zaten B on iki eksikliği var. Bak atın emotunu görsün çocuk. Bu emotu ben boşuna mı koydum? <clears throat> Sen bunu ne sanıyordun?
Şimdi muhtemelen burada öldüğünü göreceğiz.
Bu emotu? Füze mi sanıyordun?
Marco yukarıdan gerçi koruyabilir.
Sanıyor olabilir abi.
Ama Marco da
Ha?
Abi chat hızlı geçtiği için o kadar belli olmuyor ya.
eyvah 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 eyvah.
Emot mu?
Sa- Sade üstünde B on iki yazıyor işte.
Darimon Marco'yu yakaladı.
Ha işte. Hadi bir de
Daha, daha ne
Üst.
il-
yazabilirim?
O kadar zaten.
ilaç şeklinde ya.
Sen ne ima ediyorsun?
Ne, ne koyacaktım oraya? Hikayesini mi koyacaktım?
Bilmem abi, direkt yazıyla böyle yazabilir.
Yazıyor ya B on iki.
Hayır, hayır o <laughs> ilaç ilaç yerine direkt.
Yazıyor oğlum yazıyla zaten. Ne ya? B on iki eksikliğim var mı yazacaktım?
Şimdi ben deminki pozisyonu sana anlatayım.
Yo, Butucun B on iki işte aynısı ama yazıyla.
Ee, B A'nın orada olmuş olması,
Bıtıcım B on iki yazıyla.
Aynen.
Okey.
iki kişi o çukurda oluyor olması
Daha önce düşün. Sen
Yani
Düz B on iki
olmayı
zaten
<laughs> bir
yazsaydı. Bir
ayrı bir
dakika.
dakika.
Ben ayarlarım.
Bir şey sorabilir miyim Kiwi'ye?
<laughs> Bir dakika, bunu bana bırakın.
Kiwi'ye bir şey abi lütfen.
saçmalık da.
Lütfen.
Ee, konu
<laughs> Sor hadi sor.
Lütfen.
<clears throat>
Şimdi düz B on iki yazmak mı mantıklı yoksa hani kendisi bir hastalık falan olabilir, eksikliği hastalık ya ilaç olduğundan mı daha mantıklı sence?
köşedeki evlerin dolu olduğunu biliyor olman lazım. Yani bunu bunu varsayarak oynuyor olman lazım. Köprüye evlerin.
Şimdi Kivicim, Ataberk'cim, bazı e,
Efendim abi.
Evet, onların yanından geçerken gaz kesemeyeceğini
görsel e, dizaynlarla, tasarımlarla aslında birçok şeyi anlatabiliyoruz değil mi?
Smash'i en önden giderken
Evet.
bizim arkada
Mesela
Doğru.
kalan oyuncumuzla Smash arasında iki yüz metreden fazla galiba bir fark var.
mesela benim çorba içtiğim bir emotu düşün. Ferit çorba içiyor yazmak yerine yazıyla
Hele ki köprüden
Hı.
benim böyle elimde bir kaseyle hava kafaya böyle hüplettiğim bir şeyi koymak görsel açıdan ha Ferit çorba içiyor emotunu direkt çağrıştırıyor değil mi?
bu, burada sıkıntı buydu yani. B A'nın olduğu bir senaryoda bile dört kişi yan yana gelsek hadi kaybedelim, bir tane kaybedelim.
Yani
Direkt Vıtıcı pasta
İşte o yüzden biz de B on ikiyi ilaç içerisinde koyduk.
Tane kaybettik, diğerleri durmak zorunda kalmaz vesaire vesaire.
Bir tane böyle hap içerisine koyduk.
Yani daha birbirinden ayrık bir rotasyon uzun zamandır görmedim.
doğru.
Böyle işte bak böyle böyle
Yüzde yüz haklısınız yani.
Yukarıdan bir deminki sıkıntı tam da buydu yani.
akademi abi. Böyle böyle Pepegalıktan çıkacak arkadaşlar.
Öğreti
<clears throat> Elendik mi?
Ne oldu lan?
Ataberk ne oldu ya?
bilmiyorum abi vallahi. Ama yirmi iki kil almış. iki kill almışlar.
Acaba Rezi alınacak mı?
İki kill de yani az ama ya. Elenmeyeydik iyiydi. Neyse zaten bu zordu.
Daha bir maç daha yok mu ya?
İki kişi kalmış. Tabii tabii var daha canım. Ha, yani bu oyundan elenmeyeydik iyiydi.
Geliyor. Aa, görüyor lan, görüyor.
Belki bir win daha gelir abi.
Tabii tabii her şey olabilir canım.
Doğru. Haklı.
Bence gelir de yani.
Ama abi şimdi öyle deme ya.
Bomba Lasta'da yerde.
Motivasyonları düştü.
Son oyuncu.
Ne de?
Gelmeye de bilir. Hani geçen maç win aldılar, şimdi elendiler ya.
Hayır.
Biraz üzülmüşlerdir.
Hı hı. He, ne demeyeyim? Bir şey demedim ki zaten dedim ya.
Arkadan F G G'den mermi yiyor.
Daha belli olmaz alırlar tabii dedim ya.
Ya olabilir.
Ne olabilir?
Nasıl aklına
<laughs>
Her şey olabilir.
Ne olabilir?
Şu an ne oluyor?
Ne oluyor ya?
iki gördü şimdi. Uksi kit basacak.
Çok iyi. Amp bir fidanı elli K S P yapsa dünyanın yarısı bizim olur.
Yo, köprüden geçerdik bu arada.
Amp G T'de. Ne o ya?
Herkes geçiyordu zaten. Konu geçip geçememek değildi.
İzledik Jose.
Konu oraya gidene kadar,
Arkadaşlar bu çocuğun da makarası bu ya.
yolana kadar
Şimdi niye
Oğlum var sabır.
öteki evler, evleri önemliydi.
hakaret ediyorsunuz ki çocuğa? Yapmayın, bir sakin olun.
Evet, arkada adam vardı. O ekstra sürpriz ama rotasyonlar ayrı yani.
Ayıp. Çok ayıp. Lütfen rica ediyorum. Modlar dikkat edin o konuda.
Kaybetmeyi göze almalısın. üç kişi kaybetmeyelim yeter kafasında olman lazım.
Makara yapıyoruz ya arkadaşlar.
Ki belki o bile kaybetmezsin.
Fethi abi bana kılıç ver. Ben banlarım hepsini.
Ben sana kılıç hiçbir zaman vermeyeceğim Teleferit.
Duruma göre merak. Ama e, birazdan bakarız şimdi analizde maç bittikten sonra.
Ya Sami de aynısını diyor. Bahanesi de şey. Ben nickim tele, e, chatimde Teleferit nickli mod istemiyorum.
O kadar ayrıydı ki takımların
Ne alaka abi?
E yani haklı adam.
Adını değiştir.
oynadığı maçlar inanılmazdı yani.
Ananı sikeyim bu.
E, yok olmaz.
Wow.
Five head.
Kökten çözüm.
Cidden mi?
Ne yazdı? Ferit abi Bixi bu sadakat puanları ile fidan bağışı yapmıştı.
Mej öldüğü anda direkt gözü milimetre gitti.
Sadakatleri öyle harcasak olur mu?
Arkada
Ha.
Aa.
çıkmamış oyuncu vardı.
Aa güzelmiş lan.
Helal olsun Bixie'ye.
Olur. Çok mantıklı.
Helal olsun.
Ama bizde çok çok var herkeste.
Olsun, çok olsun. Çok çok fidan bağışlarız biz de.
Yani çok çok.
Sıkıntı yok.
Yani evet, hızlı karar vermen lazım vesaire.
Mantıklı. Tamam, ben bunun bir ayarlamasını yapayım.
Bir anda karşı yaptı da yani en nihayetinde köprü geçeceksin yani.
Bir bakayım. Yapalım.
Yan yana git gitmen lazım.
Ee, evet izni falan gerekiyorsa eğer. Sanmıyorum izni gerekeceğini aslında ya. Kime ne?
Bir de bildiğimiz bir şey, bildiğimiz bir şey olduğu için ona sinirleniyorum.
Ben yapıyorum bu işi.
Yani en basit şey, olaylardan biri rotasyon demek.
Yani siz, sonuçta sizin cebinizden bir şey çıkmıyor. Sadece sadakat puanı veriyorsunuz yani.
Rotasyon dediğin yan yana açılır.
Ferit abi.
Bu kadar. Daha çok sağı solu
Efendim.
Bu maçı sence kim alır?
bir amacı yok. Nasıl oluyor da
Hemen bakalım. Şöyle bir bakıyorum.
öyle yapmıyorlar yani.
Bu maçı, bu maçı.
Yani insan sinirleniyor yani.
Sana bir şey diyeyim mi? Bu maçı A A almış bile.
Sağ üstte dört kişi yayılmış.
Bence FaZe aldı ya.
Spawn'ın içinde sıkışmış.
Bak izle şimdi görürsün.
Tekrar yukarılardan FaZe Clan burada şu yeşil
A A aldı.
Abi ama FaZe'in alanı çok açık yani geniş alandalar.
alanı çok rahat oynayabiliyor olacak. Compound'ların compound'lar kapatmadığı bir senaryoda FaZe'in
FaZe ama çok şey oynuyor. Pepega oynuyor oyunu. Bak şimdi bak gene arabalara bindiler, düt düt yapıyorlar. Sürekli böyle bir rushlıyorlar bir yerlere.
FaZe'in şansı bayağı yüksek bu maçı winlemek için.
<clears throat> FaZe alamayacak.
Abi belki FaZe isminin verdiği bir özgüvendir.
FaZe'in bence o eve geçmemesi lazım.
FaZe ne
Evet.
Aa, ta-
demek ki?
Ne demek şimdi B B L'e bir özgüven ver.
hayır. FaZe gibi büyük bir kulüp demek istiyor.
He, kulüpten bahsediyor.
Aynen öyle.
Ben
Aynen öyle.
Aynen.
kulüpten bahsediyorsun. Helal olsun lan sana.
Hani biraz mesela ben de oynasam benim de götüm kalkar.
Değil mi?
Doğru diyorsun. B B L'de oynayanların öyle oluyor mu peki?
Tabii canım, kim oynasa.
Olur abi.
Olur, doğru.
Mesela sen B B L'de oynasan ekstra böyle bir hareket peak, peak falan mı atardın böyle? Lan ben B B L'de oynuyorum lan falan deyip mi oynardın?
Hayır abi, yani mesela özgüvenli oynardım da.
B B L oyuncusuyum tarzında oyn- oynardım diyorsun. Ama
Yani.
After alt
<clears throat> bazen
Ama o insanın agresifliğine göre bir
üstüne doğru geldi.
ay bazen ne oluyor biliyor
şeydir.
Perfect bir canla.
musun? Perfectis ölmemesi.
Ne oluyor?
Lezleri de alabilecek belki.
Onun yerine şey oluyor.
Bakacak
Özgüven yerine. Ay aman hata yapmayayım. Büyük kulüpteyim, rezil olmayayım.
Fitness'ı geçmedi.
Oluyor bazen de.
Ve öyle yapınca illaki başına bir şey gelecek yani.
Antelope ne
En azından deneyeceksin.
Hiç olmazsa korkmadan savaş diyorsun.
Yani.
Ay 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 ay.
Bir kere ölürsün, iki kere ölürsün, üçüncüsünde alırsın maçı belki.
Aha.
Ay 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 ay.
Allah'tan killleri aldı ha. Killer de şeye gidiyordu.
Lex orada o bombaya düştü.
Abi adamların sırt çantasında on tane bomba mı var ya?
Evet. Ama Profesyonel Arena'da önemli işte şeyler, nade'ler. Oş.
Bir de herkes mini oynuyor.
Bayro ile Batulins nak.
Öldüler onlar ya. Kurtulamaz. Baba ne bomba attılar.
Her taraftan bomba geliyor.
Çatıyı matıyı yaklar.
Molotof geliyor.
Kundakladılar kulübeyi.
sekiz takım yirmi dört alay var beşinci safe'ten.
Hala ölmedi.
O kadar ters bir circle'dı.
Abdest alıp girmiş.
Virtus Pro son bir. Üstteki takımların hepsi ölü.
Aynen öyle, evet.
İsrafilizm. Teşekkür ederim. İsrafilizm ne ya?
Bana win'e en yakın isim FaZe gibi geliyor ha.
Değişik bir nick. Abi yayınlar aylar önce çekilişten Vıtıcın Nük kazanmıştım.
Eğer, eğer bir compound'da komple yatırmazsa.
R G B değiştirme tuşu bozuldu. İade var mı? Abi e, ben İtopya veya Game Extra gibi bir yer değilim. Ben sadece ürünü veriyorum.
Bu şekilde. Cobra'nın da canı bayağı bir azaldı. Ama Bogar arkadan ensten mermi yiyor.
Nasıl bir soru bu ya?
Yani değişik bir soru oldu gerçekten.
Bir de molotofu vardı orada.
Pepe ekibine şey
<clears throat> Garanti belgesini getir abi.
Evet. Ben FaZe yerinde olsam
Abi şaka yaptım lan, taşak geçmeyin.
Bak abi aldı face.
tekrar yukarı çıkardım ya.
Anladım abi.
Hayatta durmazdım o binanın içinde.
Bu mizah bokunu yiyorsun ya.
Çok iyi ya şakalar. <laughs> Elite Box için Streamlabs mi kullanıyorsun? Stream Elements. Stream Elements. The Outsider.
Yukarıdaki alandan da oynamak
Güldür güldür.
M C'nin on dokuzuncu renkli olsun.
dört kişi olarak. Zaten Redline'e çıkması lazım. Redline'ı tutmak zorundalar şu an.
Ashley Kane teşekkür ederim, hoş geldin. Abi bende üç milyon S P var. Fidanın tanesi on K S P olsa dünyanın yarısını almamız yok mu?
Hakikaten
Ha, var abi.
Oy.
önündeki keskinliği gördünüz mü?
Ne sen şey mi zannediyorsun?
Çat çat çat.
Ben gidip adamlara ben fidan almak istiyorum ama sadakat puanım var benim kanaldaki.
Sadakat puanı. V-Coin'le. V-Coin'le alacak ama.
Ki
Onlarla alabilir miyiz deyip. Aa olur tabii ya.
tam kafasına denk getirmeye çalışmak, merminin düşüşünü hesaplamak vesaire.
Ne yapacaklarını zannediyorsun? Oğlum öyle bir şey yapmayız. Yani onu zaten yüksek tutarız.
Kolay iş değil bunlar.
Ne bileyim bir fidan yüz K S P falan olur yani.
yüz elli K bence olmalı.
Ya yüz K yaparız ya. Ya yüz K yaparız ya iki yüz K yaparız. Öyle bir şey yaparız yani.
Olaylarından biri. Evet, FaZe Clan can çekişerek de olsa o compound'dan, o ufak binadan.
Aynen, iki yüz K sanki daha iyi olur gibi geliyor.
Redline halen daha bir yandan arkasıyla uğraşıyor. Yanında Virtus Pro var. Niye öne doğru hamle yapmadılar? Henüz karar veremediler galiba. Ama şimdi Dead gözüktü. Dead'in gözükmesiyle birlikte acaba burada Redline'ın rotasyonu mu ertelenecek derken Dead'in bir hamlesi.
Evet.
Ben kim kazanır demiştim? Ataberk.
Aa dedin abi.
Aa, dedim.
Aa dedim.
Aynen.
Aa.
Aa, <laughs> ne olmuş onlara? İki kişi kalmışlar.
Ben de R L diyorum abi.
Ben FaZe'deyim hala. Ben, hala FaZe'deyim.
Ben- Ben kararımı değiştirebilir miyim?
Öyle bir kaybeder.
Tabii abi, yayın senin.
Ben Navi diyorum.
Safe'i atmazsa G G zaten.
Doğrudur abi diyebilirsin. Ben R L diyorum.
Bak,
Bixi'nin canı yanmıştı bu fidan olayından. Abi söyleyeyim. Nasıl ya?
Çukura.
Nasıl yanmıştı lan?
Eve girmemiş olsalar şu
Canı yanmıştı derken çok mu pahalıya geldi anlamında.
O kadar elini kolunu sallayarak
Hani cebi mi sıkıntıya girdi?
Geldiği anda bomba yemeye başlayacaktı vesaire.
Aşırı pahalı geliyor. Allah Allah ya.
Arkadan Perfect X çıkacaktı sonra bir şeyler yapacaktı belki.
He.
Fidan bağış.
O zaman beş yüz K yapalım abi her fidanı.
Perfect X.
Ne kadar fidan bağışı?
elli K yapmış Bixi abi fidana.
Kemal abi?
elli K da çok yani.
Abi Bixi elli K yapıyorsa bizim
Üzer yani.
daha fazla yapmamız lazım Burak.
Abi bak diyorum bak sen burada şeyde oynatıyorsun ya işte o coin'le, V, V coin'le demeyeyim de işte bu sadakat puanıyla şey yapıyorsun ya, daha çok olduğu için insanlarda
Ver abi iki yüz K'ya.
Navi ile Ens
böyle şakasız beş yüz K yapsan okey yani.
Olamayacak kimse.
beş yüz K belki çoktur da böyle üç yüz K falan.
Navi çıkmış bile çünkü Ens bak.
Ee, fidan birim bedeli on üç lira. En az üç adet. on üç lira.
Çıkmış bile yukarı. Ama Ens şimdi fark etti. İki nak aldı Navi'den.
on üç desen
iki kill aldı Navi'den.
De abi.
Tamam mı?
Rezini alabilecek.
Hı.
yüz tane olsa bin üç yüz mü oluyor?
Space hala nak. Quiz'i üstüne
<clears throat> Aynen.
Evet.
Doğru.
Geriye doğru çekiliyor birazcık.
Onu bir bir milyon S P yapalım. <laughs> Yok yok. Onu ben ayarlama çekeceğim ya.
üç yüz elli, üç yüz o civarlar iyi gibi duruyor.
dört yüz beş yüz.
beş yüz çok gelir gibi durdu ama beş yüz iyi gibi de.
Kanka milyonlar var.
Milyonlar var. Oğlum, Çağrı bile- Çağrı'da dört milyon
Evet, insanlarda milyonlar var. Ki bunlar sadece subscribe yani söyleyenler. Kim bilir neler vardır.
Perfect X'e yakalandı. Ortada Z'deydi.
Doğru.
Onu yaparsan kumarı kaldır abi, doğru.
Memre on lira. Abi bir şey söyleyeceğim, ne olur kızma, P P K değilim. Ekiple beraber Gang Beast oynar mısın?
Doğru yolladı.
Bir de The Last of Us Part iki oynayacak mısın? Part, Last of Us Part ikiyi oynamayı düşünüyorum. Gang Beast oynamam. Ya da ne diyorsunuz? Gang Beast oynayalım mı ya? Kivi, Teleferit.
Bilmiyorum ki ben ne bu.
Bogart nerede yaşıyor Allah aşkına ya? Gözlerim bozuldu
Onları soruyor.
Bilmiyorum ki abi.
çocuğu görmeye çalışıyorum.
Ha?
Abi kim kazanır?
Bakarız abi.
Navi de yıkıldı.
Yeni ekibim artık onlar ya.
Nasıl bir oyun olduğunu bilmiyorum abi.
Ne diyorsun ya ya?
<laughs> Bir atıldık, o- çıkışımız verildi amına.
Şaka gibi ya.
<laughs> Baba bir şey diyeceğim.
Buradan yönetime.
O değil de Gang Beast falan oynamam da. Şu Olympic Games Tokyo'yu ben indirdim Burak.
Abi ona gözünü seveyim. dört yüz lira olur mu? Gözünü seveyim abi. Bak buna bir isyan çıkartalım ya.
Çok pahalı harbiden ya.
Buna bir isyan çıksın abi. Gözünü seveyim.
Onu galiba ben tek başıma oynayacağım.
Böyle bir fiyat mı var ya? Sen de solo oyna abi onu.
Tamam bir bomba.
Aresvek.
Ya
Abi sen aşı oldun mu olmadıysan hangisi tercih edersin seviyorsun. Olmadım, BioNTech tercih edeceğim.
Şimdi sıkışmış durumda çünkü arkadan Ens geliyor.
Tabii Navi yıkıldı.
Bence de BioNTech tercih
Sıradaki
on üç takım
et abi.
şeyin e, yıkılmasını istedin.
dört ve dört ve üç. Redline'ın hamle yapması gerekecek.
Kimin?
Kim kazanıyor? R L kazanacak oğlum, izle.
Redline'ın hamle yaptığı bir
Yo, yo.
Navi
senaryoda FaZe
Aa.
kazanır dendi.
Clan Nakler bir anda FaZe
Navi de gitti.
Navi benim ya.
yüzde yüz
O zaman ben Ence diyorum.
Aa da gitti.
Ence de gidecek.
Aynen öyle abi.
Bence de Ence.
Net R L ya.
Ben de değiştirdim.
Ben FaZe'e kaydım.
otuz beş saniye.
Kemal'e falan aldır abi oyunu. Mantıklı bak, Kemal'le Kemal ile Jurox alır. Eray da alır hatta.
Demin Alya vurdu ağzına bir tane.
Eray'ınkini de Kemal öder. O kadroyla oynarım.
Dikkat et.
Ah be abi. Paramız yok diye giremiyoruz.
Jurox aldı mı?
Şimdi
Nice. Nice. Kemal de alır.
Amına koyayım. Bir şey diyeceğim. Bak yayıncı olsam yemin ediyorum şu oyun için donate para açarım abi. Böyle bir fiyat yok ya.
Çok pahalı ya.
Açıkta bırakmış hakikaten kendini ya.
Çeşitli şey hadi lan el birliğiyle. Bur Burak'a oyun fidanı.
Ha, yok mu lan chat?
Sollu açıldığında ense açıkta yakalıyor.
Bir de Air Jordan lan, hadi lan chat.
Herkes on lira atsa kırk kişi.
Evet.
Oğlum Air Jordan'ım olsun.
Hadi lan. Al yazık lan.
Base'in üstüne oynamak istemedi.
Al, al.
Bir şey istemiyorum ki lan.
Evet, safe'in içine de girdiler.
üç yüz yetmiş lira lan, bir şey değil lan.
Buradan piklediklerinde Ence'i görüyor olmaları lazım.
bin üç yüz yetmiş diyelim, Air Jordan da var.
Yok.
<laughs>
Yok, gene görmüyorlar.
ya Sinco ne yapacaksın Air Jordan'ı?
Oğlum
Harbiden çocuk musun? Air Jordan metası mı kaldı ya?
Dışarı mı çıkıyorsun ya?
Flash geldi.
ne metası
Harbiden ya.
Sen ne anlarsın
geçer mi abi onu? Ben onu giyeyim.
Bitti oğlum
Sinco?
Ben onu
trendi.
Abi abi çakma al.
tekrar trende sokacağım abi. Dur. Yükselen trende girecek o.
Çakma al. Kimse fark etmez abi.
Ha çakma al yüz iki yüz lira.
Aramızda aram.
Harbi mi diyorsun lan? O Antep'te vardır ha.
Doğru söylüyor ya.
Safe Ence'de.
Aynen öyle. Kim anlayacak oğlum Antep'te?
Burayı bilelim.
Doğru dedin abi.
Yani.
Herkes böyle giyiyor zaten amına koyayım.
<laughs>
FaZe ile Redline yüzde yüz birbirine girmek
Kim kim görmüş ki gerçeğini?
Doğru dedin.
zorunda. Ence'le karşılaşmadan.
Antep'te ayağımdan söker. Doğru.
Ence hiç
Bu arada Antep'te
Orijinal alsam ayağımdan sökerler.
yapmazsa, olduğu gibi oyunu sonuna kadar durursa muhtemelen winledi maçı.
en en sağlam anlayanları olur da o orada, orada baya orada baya şeyler var ya.
Aha, evet abi onu yağmış sıkmışlardır onu.
Hayır şeyler eee, Zengin elit çocuklar falan da bayağı Antepli oluyor yani. Ben çok biliyorum öyle insan orada.
Abi Antep'in zengini çok zengin oluyor ya.
Ensin bu
Evet.
Aşırı zengin oluyor.
arada on sekiz artı dört. Şu an yirmi iki kili var.
Takılma abi onlarla sen.
<laughs> Tamam abi.
Yine altı zaten
<laughs>
Çok iyi.
B B L'i geçmiş olacak.
Al çakmayı.
Tamam takılmam abi.
Dördüncülüğe düşecek.
Başka takılmamamı istemediğin biri var mı?
Yo abi, ben senin iyiliğin için
Redline buraya full bir push atıyor.
Ki ben, mesela ben sana bak bir
düşünüyorum.
İlk knock geldi Lukaruk'tan.
yayıncı önereceğim. Sen hiç izledin mi Şizofreni?
İkinciye doğru bir spray.
Yok abi vallahi.
Ya şizofren.
Bak o çocuğu izle bak.
Yetersiz ama Neylab hemen Gustav'ı düşürdü.
Sabahları yayın açıyor. Şizofreni izle.
Redline çok seri bir wipe.
Abi de Sincap önerdi de.
Ens
Tamam mı?
Ne oldu? Feyz
tepeden
Chat'imde kullan
gitti
bakacak
yaz yani.
Ataberk.
şimdi.
Ben değiştirdim abi sonra bak.
Ivers
Öyle yok değiştirmek.
üstüne doğru koştu.
En istedim abi, en istedim.
Öyle yok değiştirmek.
Düşüken Lukaruk'un killini çalıyor.
Sen üç kez değiştirdin abi.
Aa, yok ya.
dört ve üç B B.
Ama ben yayıncıyım.
Adam yayıncı oğlum.
İlk knock'ı aldı.
Doğru.
Ya.
üç ve üç.
Sen yayın açmayı düşünüyor musun?
Hemen trade geldi. Ay!
Yok abi.
Ne yaptı lan o? Bir anda üç ve bir kaldı.
Redline'ın Enso push'u denedi. Enso push'u atamadı.
Hii.
Bak Skujiken'in suratına bak. Bak. Bak.
Aa.
En sattı bu arada.
Tilt Gaming.
Aa. Ne oldu Ataberk? Gene kazanamadın.
Tilt Gaming.
O kadar değiştirdin.
Kanka bak hareket etmeseler
Sattı abi.
Çok iyi abi.
win'di. Win win.
Lereyto yirminci ayın kutlu olsun abi.
Hareket etmelerine gerek yoktu.
Kimin ismini söylesen yıkıldı.
Full push'a gerek yoktu. Adamlar birazdan high ground'a çıkıp high ground'da açıkta kalıp üstüne koşmaya çalışacaklardı.
Harbiden amına koyayım.
Aim sendeydi. İlk cross koyma avantajı sendeydi. Tek cover olan ağaçlar hepsi sendeydi.
Bu diktiğimiz fidanlar çok olduğu için size özel bir orman yapıyorlar.
Mal gibi koştun kaybettiler.
İsmini ne koyarız?
Bravo kanka.
Bizde de bin üstü fidan olur Vıtıcın.